He, olması lazım. Yani bizde çakım makinesi aslında ayakkabı bağı yok. Öyle bir şey yok. Anladım. Yani bilgini istiyorsan seni çağırtmayacağım ama bunun daha bir alakası
Öncelikli olarak bıçaklarımızı yerine monte edeceğiz.
yok yok. Halka. Bir saniye. İsmail abi ayakkabı bağcığının o ucunu sıkan. He, dur abi.
Şurası
Ben zaten ya.
silindirin üstünden yaklaşık bir santim yukarıda kalacak. Bu birinci bıçağımız sürekli sabit kalacak olan yerdir. Diğer taraftakileri buna göre ölçülendireceğiz. beş santim, on santim böyle ölçülendirip bunlarla oynayacağız. Bu sabit kalacak. Şu birinci bıçak sabit kalacak. iki ve üçüncü bıçaklar oynar olacak. Hareketli olacak. Bunları şu anda mesela beş santime ayarlıyorum. beş santime ayarladıktan sonra arkasındaki vidayı sıkıyorum. Üsttekini de beş santime ayarladıktan sonra üsttekini de sıkmış oldum. Daha sonra bıçakların yay baskı ayarlarını yapıyoruz. Önce birazcık sıkıp bunları sıkıyoruz daha sonra yay baskı ayarlarını. Boşluklarını alıyoruz. Bunları böyle sıktık. Arkasından tambur mekanizmasını konumlandıracağız. Tambur mekanizmasını eğer dar kesim yapacaksak, aralıkları dar yapacaksak aşağıdaki yere konumlandıracağız. Eğer geniş kesim yapacaksak yukarıdaki yere konumlandıracağız.
Arkasından tambur milini yerine takıyoruz buraya. Kumaşın genişliğine göre bunu ileri geri alacağız. Kumaşın genişliğine göre. Daha sonra açısını verebiliyoruz. Bunu da taktık yerine. Bu da burada. Arkasından tamburumuzu yerleştiriyoruz. Tambur bir yukarı bir aşağı. O da genişliğe göre aşağı yukarı alacaksınız. Arkasından ütüleme kılavuzu bu. Ütüleme kılavuzunu buraya takıyoruz. Ütüleme kılavuzun eğri boynu arkaya bakacak. Bunlar öne doğru bakacak. Bunlar içe doğru bakacak. Bu da yukarı aşağı salınım vermesi içindir. Yani kumaşın yukarı kaymasını sağlar. Bunu ne kadar yukarı çekeceksek o zaman o kadar fazla yukarı sallar. Aşağıya çektiğimiz takdirde bu aşağı doğru daha düşük ve, e, bir şekilde salınım sağlar. Şimdi bunu ayarladıktan sonra tambur konumunu da biraz geriye alıyoruz. Ütüleme şeyinden daha geride olacak. Hafifçe sağa doğru dönük olacak tamburumuz. Arkasından kumaşımızı takıyoruz. Kumaşın takış şekli de
Evet abi.
birincisi şu tamburun buraya getiriyoruz. Bunun arasına, bu bunun da arasına silindir arkada kalacak.
Bir dakika, bu nasıl bir şey, elektrik arabayla
Arkasından şu silindir dışarıda kalmak kaydıyla kılavuzlar içeride kalacak. Ütüleme kılavuzu da içeride kalacak.
motorla motorun abi e, videosu var.
Ve tamburumuzun ucuna tutturuyoruz.
Ayarlama videosu var şey.
Şimdi şu anda kumaşımız bol duruyor.
Onu nasıl onu atarım sana da.
Bu kumaşın bolluğunu almak için tamburun açısını biraz değiştiriyoruz.
Veya ben sana direkt direkt at. Ararsın, direkt atarsın.
Gerginleştiriyoruz kumaşı. Evet.
Bir de onun ayarını, ayarını üstteki o şey var ya.
Ütülemeden dolayı da biraz ütülemeyi daha rahat yapması için şunu da ileri alıyoruz.
Bak çok basit. O bir tane plastik beyaz bir tane. Onu çeviriyorsun, onu çeviriyorsun.
Evet.
En son noktaya indiriyorsun. En son noktaya indirdikten sonra o e, alt şey kalıbın orada bir tane şey var.
İlk olarak şunu da tarif edeyim. Şu tamburun yukarı salınımını sağlayan, geniş salınımı sağlayan bir mekanizmasıdır.
Somun var. O somun gevşek. Oradan baskı yapıyorsun. İndiği bak sonra
Bunu aşağı indirdiğiniz zaman kumaş aşağı iner. Yukarı kaldırdığınız zaman tamburun yukarı çıkar.
yani o aşağıya baskı yapıp yani e, bir şey bir orada bir milimlik bir boşluk Bırakıyorsun yani yüzde yüz yani malzemeyi malzeme sonra mili alırsan o mili yukarı çıkar zaten de.
Şimdi ilk olarak start verirken alt tabla kapalı, kapalı konumda startı veriyoruz.
Yok, orada yer yok. Orada mesela açma kapama sadece.
Sadece buradan bir parça çevirip şöyle kumaşın gelmesini sağlayacağız.
Bunlarda bununla ayar bir şey olmaz. Bunda eğer diyelim e, ezdi. Fazla ezdi senin malı.
Şu kenar kılavuzunu da atalım yukarıya.
Elektrikli.
Bakın görüyor musunuz? Kumaş otomatik olarak yukarı çıktı.
Ama bak abi ben yaptığım makine şoklamayla olan bu değil sistem.
İsmail abi. İsmail abi. Onu bir düşürüp kaldırmasını tekrar göstersen.
Sen motorlu makineden bahsediyorsun.
Tamam.
Ve bak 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 Bunda e, eğer bu ayarlarsa öteki yani diğer senin makinesi.
Şimdi düşürüp kaldırmasını da göstereceğim ben bunun. Önce bir ayarlamalarını yapalım.
Şimdi niye? Şimdi bak bu indiği noktada bir tonla ezecek.
Kumaşın ağzını düzelttikten sonra
Her vuruşta o gücü yapıyor. Şimdi mesela diyelim e, baskıyı yaptı, o mili tam ayar yaptı.
belli bir seviyeye geliyor.
E, diyelim fazla ezdi. Zaten o biraz sıkışmaması lazım.
Belli bir seviyeye geliyor ve bundan sonrası da
Sıkışırsa kartı hemen kapat, mili yukarı al tekrar aşağı. E, mil aşağıdan vurduğu yerde sıkışmayacak.
durdurabilir misin? Durdurabilir misin?
Şimdi e,
Şimdi bu fazlalığı kesiyoruz.
bir de mil bak aynen bak kalıbı
Ağız düzeltmelerini yaptı.
bak bu ayarı neyle alakalı?
Arkasından şu kılavuzun üstünden geçiriyoruz kumaşı.
Kumaşla alakalı. Kumaşla da alakalı. Ama zaten e, mili fazla açarsa sıkışırsa zaten makine sıkışır.
Kılavuz altta kalıyor.
Tamam mı?
Kaldırıyoruz kolu.
E, veya malzemeyi çok mesela bir diş yukarı al onu.
Şöyle bir tur attırıp
Mesela göreceksin ki malzemeyi öyle bir sıkıştırıyor.
hafifçe çeviriyoruz. Alt tablayı da biraz çevirelim.
Bunun özelliği ne? E, diğer şey şoklamayla vuranlar gibi değil. Bunu mesela o baskı ayarını ayarladıktan sonra hep aynı vuracak. Bir milyon tane de iş vursa hep aynı vuracak. Demeyecek ki şok eli.
Şu kılavuzları, siperlerini de her birisinin arasına atıyoruz.
Tabii bu mesela elektrikli yüksek geldi diye bir şey yok. Hepsi aynı. Hep indiği noktada bir tonla ezecek, malzeme malzemene zarar vermiyor.
Ayrışların. Bunlar kumaşın aralarını ayrıştırır.
Kalıbı da bozmuyor çünkü kalıp kalıba vurmuyor. Belli bir noktaya iniyor, orada sıkıştırıyor. Bu sıkıştırarak.
Bunlar kumaşın aralarını ayrıştırıyor.
Yine bir sıkıntı olursa yarın burada birader var.
Daha sonra
Ararsın burayı sana e, Un kapağı, un kapağı neçe bloktasınız?
tekrardan sıfırına ayar veriyoruz.
Yani bak dördüncü bloktayız. Sizin yerler nerede?
Şimdi burada düşürmeyi göstereceğim ben.
Bahçetepe'de.
Burada görüyorsunuz, bakın yukarıda çok fazla mesafe var.
Tamam. He. Tamam sen
Şimdi kumaşın nasıl düşüreceğini gösteriyorum ben.
kolay ya.
Şunu aşağıya alıyorum.
Bankalara bakamıyorum. Uyduruyor Hadi
Bakın görüyor musunuz? Kumaş aşağı doğru düşmeye başladı.
ya şoklamayla ya
Otomatik olarak aşağı doğru düşmeye başladı. Görüyor musunuz?
Biraz daha düşürelim abi İsmail abi. Biraz daha düşür. Beş geri alırız.
burada kaçlı malzeme kaçlı
Bakın. İsterseniz buradan da düşürebilirsiniz. Arkaya geçip. Şuradan da yukarı aşağı görüyor musunuz? Kumaş aşağı yukarı vermeye başladı. Bakın. Şu anda kumaş yukarı doğru gidiyor. Tekrardan aşağı veriyorum. Tekrardan yukarı.
ya şok
Belli bir seviyeye getiriyorum ben bunu.
Her halükarda çift
Bu belli bir seviyeye geldikten sonra zaten bu da hassas bir şekilde kumaşın aşağı,
Düşüyor abi, düşüyor. Devam.
görüyorsunuz kumaş aşağı düşmeye başladı.
Yani
Yukarı kaldırmayı istersem hassas bir şekilde buradan da yukarı kaldırabiliyorum. Bunu çevirerek bu yukarı gidebilir. Burada hassas bir şekilde
ayarını yaparım. Yani buradan döküm yine bunu döküm
çok fazla geldiği zaman buradan da aşağıya verebilirsiniz.
çok hassas boşluklarda
Bakın kumaş hemen aşağı düştü.
bu boşluklarda sarılanması on sene garanti veriyor.
Buradan da yukarı verebiliyoruz hassas bir şekilde.
Hem orada da uyarı var zaten.
Bakın.
Ee, yağmurda nasıl? Bu da bunun sadece yani böyle döküm efsane. Sadece lazer kesim yapıyor. Bu döküm sayesinde bu
Bunun aşağıyla yukarı kesim şeyi senkronize olması lazım. Torba şeklinde dönmesi gerekir.
Olmuyor.